Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz dünden beri? Nasıl olabiliriz ki, değil mi? Haberleri gördük, duyduk. Çoğumuz dinledik, neler olduğunu az çok biliyoruz. Türkiye'de bugün ayın yirmi biri, yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş Salı günündeyiz. Saatte on altı sıfır bir oldu şimdi. Valla nereden başlayacağımı bilmiyorum arkadaşlar ama ben bir şekilde başlayacağım. Şuradan bir ilk önce bir başlangıç yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle geleyim ben. Evet, malum haberle başlayalım. Dünyayı ilgilendiren büyük bir haber var. Ee, ama Türkiye'yi ilgilendiren yine bir facia, yine bir kaza ve yine her zaman olduğu gibi biliyoruz, devamını biliyoruz. Ee, böyle bir haber, böyle bir kaza duyduğumuzda Türkiye'de ne oluyor? Yayın yasağı geliyor. İşte olayla ilgili yayın yapanlara bilmem ceza geliyor. Sorumlular hiçbir zaman olmuyor. A K P hiçbir zaman sorumlusu değil. Hep başkalarını suçluyor. Olay bitiyor, gidiyor. İstifa eden yok. O yok, bu yok. Sorumlu yok. Ama sadece ölenler oluyor. Ya kaderimiz olmak zorunda mı? Bilemiyoruz. Dün işte Kartalkaya'da yangın çıkıyor. Böylesi turistik bir yerde yani Uludağ. Yani kayak turizmi dediğin zaman Türkiye'de ilk akla gelen yer Uludağ. Ondan sonra işte sonra ilerleyen yıllarda işte Erciyes'tir, şudur budur onlar da oldu ama en çok bilinen Bursa Uludağ'dır. Bursa Uludağ'da bir otel, oranın en bilindik, hatta Türk filmlerinde falan gördüğümüz bir oteldi arkadaşlar. Bu otel e, cayır cayır yanıyor, yangın çıkıyor. Evet, bir binada yangın çıkabilir. Ama binada söylendiğine göre şey yok. E, yangın çıkışı yok. Yani yangın merdiveni yok. Tuhaf bir şekilde. Yangın merdiveninin olması için işte bunu bir kontrol olması lazım. Sizin yangın merdiveniniz niye yok? Bir teftiş olması lazım. Türkiye'de her zaman o dediğimiz gibi bir teftiş diye bir şey yok. Öyle bir mekanizma yok. Kime olduğuna bağlı. Yani Kartalkaya Oteli'nin sahibi hükümete yakın bir adamsa teftiş olmasına gerek yok. Böyle e, şeye kadar, bir bela musibet gelene kadar, böyle bir yangın gelene kadar öyle bir risk var. Devam edin. Zaten öyle bir şey olursa da e, işte yine sorumlu bilmem ne, biz hani sizi tutmayız. Deprem oluyor. Depremde işte kolonları kesmiş adam, e, eksik malzeme kullanmış, insanlar ölüyor. Herif güya yargılanıyor. Yok bilmem zaman aşımı, yok şudur budur. Adam yargılanırken şey işlerini yaptırıyor. Ee, işte vekalet verebiliyor, bilmem ne yapıyor. Ee, sonra serbest kalıyor. Bizim hakkımızda iki üç tane, beş tane, altı tane neyse dava var. Sonuç yok. Biz vekalet veremiyoruz. Öyle bir Türkiye. İnsanların ölümüne sebep olmuş adamlar. Sel de öyle, yangın da öyle. Her zaman öyle. Evet, şimdi burada da işte A K P biliyorsunuz birilerini suçlayacak. Kimi suçlayacağız acaba? Şimdi bu bizim sorumluluğumuzda ama kimsenin bunu bilmemesi lazım filan diye. Şimdi bir olay cereyan ettiği zaman ardından, şimdi bak dün bu olayı gördüğümde arkadaşa mesajlaşıyoruz. Şu haberleri geçeyim. Bak bunu söyledim. Hemen yayın yasağı gelir diye. Kartalkaya yangınına ilişkin yayın yasağı. Bir habere Türkiye'de yayın yasağı geliyorsa o nedir? Orada A K P'nin sorumluluğu var demektir. Şimdi ama A K P'liler tabii diyorlar işte biz değiliz, işte yangını biz yapmıyoruz bilmem ne filan. Şimdi Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan. Yani ben bu adamı da sevmem de yani adam çıktı dedi bu Kartalkaya farklı bir yer. Bizim mıntıkamız Bo- Bolu Belediyesi. Bolu Belediyesi'nin sınırlarının dışında biz bunun kontrolünü filan yapmıyoruz dedi. Yangın merdiveni olup olmadığını bilmiyoruz. Ruhsatını biz vermedik. Biz il belediyesi, belediyesiyiz. Otel mücavir alan dışında Turizm Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış bir otel. Turizm Bakanlığı. Bunlar işlerine geldiği zaman bakanlık yapıyor. İşlerine gelmediği zaman bir böyle bir musibet olduğu zaman ilgili belediye kimse onu suçluyorlar. Eğer ilgili belediyesi A K P ise o daha da kötü yani. Şeyi suçluyorlar, dış güçleri suçluyorlar. Şimdi işte İstanbul'da bir şey olsa değil mi? Belediye bundan sorumlu. Şimdi metro yapacaklar. Metroyu biz yaptık diyorlar. Onu üstlerine alacaklar ya ama bir şey olduğu zaman İstanbul'da onun sorumlusu belediye oluyor. Şimdi adam böyle konuşuyor. Sonra da çıktı dedi, yalanladı da şeyi. Sonra bu Turizm Bakanı, bu yavşak Ali Yerlikaya ile birlikte, ulan altmış kişi ölmüş. altmış kişiden de fazla olduğu söyleniyor. altmış altı canımızı yitirdik. altmış altıdan da fazla ol- olacağı söyleniyor. Ağır yaralılar falan var. Kartalkaya'daki yangına ilişkin konuşuyor. Ondan sonra da o yanındaki dallama konuşuyor. O Turizm Bakanı diyor bunun diyor e, yangın e, ruhsatı diyor belediyeye aittir diyor. Lan oğlum belediye adam diyor zaten. Adam çıktı sonra dedi ki Tanju Özcan. Bu dedi böyle bir şey yok dedi. Yani bizim belediye sınırlarımızın dışında dedi. Biz nasıl oraya ruhsat verebiliriz dedi. İtfaiyesi, Bolu Belediye itfaiyesi veriyor diyor. Arkadaş sizin ne zaman sorumluluğunuz oluyor ya? Ne zaman sizin sorumluluğunuz oluyor Allah'ın belası adamlar. Bir kez de Türkiye'deki bir musibetten dolayı yangın, deprem, sel neyse bunlardan dolayı ulan ormanlar yanar, şey çalışmıyor, uçaklar çalışmıyor, motorlarına kuşlar yuva yapmış. Bizim sorumluluğumuzda değil. Bunları işte Türk Hava Kurumu yapıyor der, dersiniz. Bilmem deprem olur bilmem ne dersiniz. Şu olur ya işte Allah'ın takdiri filan dersiniz. Ya siz nasıl lanet olsa Allah'ın belası insanlarsınız ya.
Adam utanmadan, yani ulan bir kez olsun da hani şu anda bakıyoruz filan da en azından. Yani sorumluluğu işte kimdir, sorumluluk kimdedir, biz buna bakıyoruz filan da herif hemen gelmiş oluyor, bunun sorumluluğu şeydedir diyor. Bolu Belediyesi'ndedir diyor. Lan Bolu Belediyesi nerede? Kartalkaya nerede? Turizm alanı diyor adam. E, utanmadan, yok ki öyle bir şey. Haysiyetsiz herifler yani. Ne olacak? Bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Bununla alakalı bir tane sorumlu çıkmayacak. Bir tane bulurlar göstermelik olarak. Kartalkaya'da bilmem ne işte bürosunda çalışan birini sanki sorumluymuş gibi, tamam mı, bundan her zaman yaptıkları gibi. Tutuklarlar filan yani böyle göstermelik olarak. Biliyorsunuz işte altın madeninde toprak kayması oldu. Üç gün beş gün sonra bıraktılar aramaları. Giden canlar toprağın altında, kim bilir nerede. Bunların sorumlusu bulunmadı ya. Madenin işlet, madeni işleten, lan siz burada bir hata yapıyorsunuz, burada bir kusurunuz var bile demediler yani. Düşün. Tiplere bak Allah aşkına yani. Tiplere bakınca ne kadar lanet ve herifler olduklarını böyle anlıyorsunuz zaten. Ya arkadaş nasıl bir nasıl bir döneme denk geldik ya. Evet. Neyse yukarıdan başlayalım. Dün A K P'ye geçen bir İYİ Parti'den geçen bir herif vardı. <laughs> Bunların birbirlerine böyle Furkan Bölükbaşı diye bir troll var. Bu troll böyle milleti gaza getirerek, provokatif tweetler atarak para kazanıyor arkadaşlar. Yani bunun altına yorum yaparsan, bilmem ne yaparsan, cevap verirsen falan bu push para kazanıyor tamamından. Bu işte Twitter'ın şu anda geldiği durum. Ee, bu Kürşat Zorlu bundan düşün yani bak iki bin yirmi dörtte hoş köpek diye bir cevap vermiş Furkan Bölükbaşı'na. Furkan Bölükbaşı da dün adam İYİ Parti'den AK Parti'ye geçince gel dedik geldim, bundan sonra kalk dediğimizde kalkacaksın, otur dediğimizde oturacaksın, konuş dediğimizde konuşacaksın, sus dediğimizde susacaksın. Kimin ne olduğu ortaya çıktı. Ne kadar haysiyetsizler değil mi? Ne kadar aşağılıklar. Birbirlerine böyle işte köpek çektirirler lan. Biraz haysiyetin olsa dersin ben istifa edeyim de A K P'ye geçmeyeyim dersin. Sonra geçmiş nerede? İYİ Parti'den istifa ederek A K P'ye katılan Kürşat Zorlu'ya rozetini Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Erdoğan taktı. Bu imkanı bana sunan Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Kim sunacak tabii. Tabii, tabii o sunacak. Hayret bir şey. Yani beni sen yarattın diyor adamlar ya.
Sonra Donald Trump <laughs> nasıl bir rezalettir arkadaş. Yani dünyanın A K P'leştiği, dünyanın Erdoğanlaştığı bir dönem yaşıyoruz. Adam geldi. Yani böyle şirket gibi Amerika'nın bunca yıl olan kanunlarını, anlaşmalarını bilmem ne patır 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 onlardan çıktı adam. Ya ben şunu anlamıyorum. Bunların kongresi bilmem nesi falan yok mu? Bunlar oylamaya sunulmuyor mu? Kafasına göre böyle bir devlet başkanı bunları iptal edebiliyor mu bu Amerika'da? Çok, çok tuhaf yani. Mesela Avrupa'da bilmiyorum da diğer ülkelerde, Fransa'da falan öyle olmaz, bir şeyi iptal ederken bile onu meclise sunarsın, bilmem neye sunarsın falan yani. Öyle devlet başkanı her istediğini kafasına göre yapıp yürürlüğe koyup yürürlükten alabiliyorsa orada bir, tuhaf bir durum yani. Şimdi burada tabii tören, e, Trump'un gelmesi falan böyle acayip acayip sahneler görüyoruz. Acayip acayip adamlar <laughs> var. Bütün işte zenginler bilmem neler, bunun oligarkları işte falan orada. Elon Musk adam bildiğin Nazi selamı yapa yapa orada millete konuşuyor falan. Onu bir İran devlet başkanı, Lübnan devlet başkanı falan yapsa bombalarlar oraya. Vallahi billahi. Onu şimdi altına yorum yapıyor adamlar. O diyor millete şeyden dolayı diyor. Yani kötü bir manası yok onun diyor. Millete sevgisini göstermek için öyle yapıyor diyor. Ya tamam otist motist diyorlar. Tamam da otist de her yaptığın boklukta böyle otizmin arkasına mı sığınacaksın, saklanacaksın? Hıyar, para kazanmaya gelince kazanıyorsun cayır cayır. Otist değilsin o zaman. Neyse bu Cüneyt Özdemir de şey diyor, Trump'ın başkanlık töreniyle alakalı laik A B D'de bayağı dini bir tören yapılıyor diyor. Laik A B D mi? A B D laik bir ülke mi? Neyse laik, ben laik değil diye biliyorum da neyse laik olsun. Şöyle bir tören Türkiye'de yapılsa, gelse imam orada Kur'an-ı Kerim'e el bastırıp başkana, başkana yemin töreni yapsa ortalık yıkılırdı herhalde. <laughs> Ne diyor bu ya? Şöyle bir tören Türkiye'de yapılsa, Türkiye'de yapılıyor zaten. Türkiye'de yapılıyor. Görmedin mi sen? Jandarma bilmem mezuniyet töreninde imam geliyor, Kur'an okuyor. Yok bilmem e, MİT'in açılış binasında Diyanet İşleri Başkanı geliyor, Kur'an okuyor. Oluyor yani bunlar. <laughs> Niye niye olmasın ya? Oluyor. Hiç görmedin mi yani sen bunu? Sanki Türkiye'de olmuyor. Türkiye'de de oluyor ve bir şey olmuyor artık. Evet normalde laik kurallar çerçevesinde olmaması gerekiyor ama oluyor yani Türkiye'de. Evet, Ümit Özdağ arkadaşlar. Şimdi Ümit Özdağ haberlerine de aşağıdan gelelim. Şimdi <laughs> şuna çok güldüm ya. Sinan Oğan, Ümit Özdağ'ın Ankara'da gözaltına alınıp İstanbul'a götürülmesi kabul edilemez demiş. Bir tanesi de Nerede biri espri yapmış ama iki milyon dolar verirseniz kabul ederim falan diye. Eder yani, iki milyon doları versen e, Ümit şeye Sinan Oğan'a bunu kabul edeceksin diye. Ha, iyi olmuş falan der. Tabii Ümit Özdağ'ın bir konuşması var. Fethullah Gülen'den almış. E, A K P'nin verdiği zararı Haçlılar bile vermedi falan diye. O da öyle bir şey söylemişti galiba. Şimdi neyse, ondan dolayı gözaltına alınmış. Yani sadece o değil, başka şeyler de söylüyor. Gözdağı veriyorlar. Bugün de salı verilmiş. <laughs> Salacaksın, niye alıyor? Ne alacaksın? Yani gözdağı verecek aklınca. Ee, şimdi bunlar işte FETÖ METÖ bir şeyler söylüyorlar yine. Yani bunların başına bu hükümetten bir şey geldiği zaman e, bunlar FETÖ'cü taktikleri oluyor. Masum insanlara FETÖ'cülük yaftası yapıştırılıp gözaltına alınıp zulüm gördüklerinde e, onlar e, şey devletten daha büyüğü yok bilmem ne falan diyorlar böyle. Özgür Özel de, C H P'si de bu da. E, şimdi biz ne diyelim yani? <laughs> Devletimizin yanındayız mı diyelim? Yani kabul mü edelim bunu? Neyse, adamı gözaltına almışlar. Nerede adamın gözaltısı? Şurada bir haber vardı. Bakayım. Heh. Gözaltına alındığı bildirildi. İstanbul'a getiriliyormuş. Sonra da millet tabii destek mesajları falan veriyor. Neyse, bundan önce şunu gördüm. Ee, Ekrem İmamoğlu biliyorsunuz dün Akın Gürlek'le alakalı bu hukuksuzluktur bilmem nedir böyle şeyler olur mu falan diye bir şeyler söylendi söylendi. Haklı olarak, haklı olarak. Ondan sonra tabii bu troller biliyorsunuz anlaşmalı arkadaşlar. Trollere bak. Dünyanın her yerinde bu paylaşım suçtur diyor Cem Küçük. Seyyar Giyotin'in anatomisi Akın Gürlek bilmem ne neyse C H P Gençlik Kolları paylaşmış bunu. Böyle bir şey diyor, dünyada paylaşmak suçtur. Dünyayı da çok iyi tanıyor. Ulan sığır, sen vize alıp Avrupa'ya gezmeye gidemezsin. O kadar iğrenç bir herifsin sen. Sen dünyayı ne kadar tanıyorsun da dünyada bir, bir suçtur diyor. Her yerinde bu suçtur. Ulan sizin istemediğiniz hakimler, savcılar, sizin istemediğiniz kararları verdiğinde onları görevden almadınız mı? Azletmediniz mi? Hatta onları hapse atmadınız mı yani bu on beş son on beş yıllık dönemde? Sizler yapınca problem yok ama sizin istemediğiniz bir, sizin istediğiniz bir karara Akın Gürlek diye bir herif maşanız verdiği zaman, birileri de buna itiraz ettiği zaman bu hukuka saygısızlıktır, bu bilmem nedir, şudur budur. Şu nerede bu ya aman. Heh. Ondan sonra işte bu troller arkadaşlar, Sev, Sevda Türküsü, troll diyoruz biz bunlara. Gazeteci görüntüsü adı altında gazetecilikle alakası yok. Ekrem İmamoğlu ceza almak için özellikle çaba sarf ediyor. Mağdur edebiyat yapmak için ona buna laf ediyor. Fuat Uğur, bu, bu da büyük bir troll. Bu da diyor sen mafya mısın nesin, başsavcı Akın Gürlek'e eşi ve çocuklarıyla tehdit, bak bak nereye getiriyor. Pışta bak, şak kurnaz işte. Eşiyle çocuğuyla falan tehdit mehdit yok, adam, adam konuşuyor işte yani bu olmaz böyle diyor.
Onu yani bak tehdit edersen nasıl tehdit edersin eşiyle çocuğuyla falan diye orada ortalığı velveleye veriyorlar. Troller bu işe yarıyorlar. Zıvanadan çıktın bu kadar mı turpun büyüğü heybede? Ne kadar aşağılık bir herif değil mi bu? Ortaya çıkacaklar nedeniyle başına gelecekleri öngördüğün için mi devletin savcısına saldırıyorsun? Korkun ne? Devletin savcısı. Hep devletin savcısı nasıl, nasıl güzel bir şeydir ya. Hep, hep sizin yanınızda bu devletin savcıları. Hep. Hep bu devletin savcıları e, siz yolsuzluk yaptığınızda Erzurum Belediyesi'ne İYİ Partililer falan gitti şikayette bulunmaya gittiğinde orada savcı bulamadılar. Savcı yok, biz şikayetinizi alamayız dediler. Bak bunu hiç unutmuyorum ben. O kadın var ya Er, Erzurum milletvekili. E, bir sürü yolsuzluğu çıktı bunlar falan. Bu savcılar sizinle alakalı yolsuzluklar olduğu zaman piyasada yoklar ama e, İmamoğlu bilmem ne falan olunca savcılar devletin savcısı oluyor. Görevlerini yapıyorlar falan. Türkiye hukuk devleti oluyor. Evet, my talk today at the presidential parade. Maymun oldu herif ya. Vallahi billahi ya, bu ne ya. Şu hallere, hareketlere bak Allah aşkına. Dünya çok kötü bir yere gidiyor arkadaşlar. À peine investi, Donald Trump gracie mille cinq cents assaillants du Capitole de janvier. Bak. Ee, bin beş yüz tane bu Kapitol'e saldıran adamlar vardı ya. Trump'ın yandaşları. Bundan dolayı Trump yargılandı bir de. Bunların cezasını affetmiş gelir gelmez. Yani herif, herif diyor ki ben bunları zaten organize ettim. Bunlara da şimdi e, iade-i itibar yapacağım. Ben bunları affediyorum diyor. Adam işi gücü bırakmış. <laughs> bin beş yüz tane it kopuk bastı. Ya aynı aynı Tayyip ya. Tayyip'in Amerika versiyonu yani. on beş Temmuz'daki işte değil mi? İtini kopuğunu falan veya ne bileyim. Ümmetinin lideri bugüne kadar mesela affettiği adamlara bakın. İşte e, Sivas katliamında yaş haddinden, bilmem IŞİD'liyi affediyor, bilmem neyi affediyor. Nerede kendi teröristi var affediyor yani. E bu da böyle işte. bin beş yüz tane adama grasiye yapmış. Evet, Trump sözünü tuttu. En azından sözünü tutuyor bak. Görevinin ilk dakikalarında tarihi kararnameleri imzaladı. Dünya Sağlık Örgütü'nden çıkmış. Bin milyarlık Paris İklim Anlaşması'ndan çekilmiş ve bin milyarlık bir ekonomi sağlayacağız biz Amerika'ya demiş. Ulan Amerika'sın sen. Sen her şeyden çıksan yine yine dünyanın başına belasın. Müsrifsin. Yani şey ne denir ona? Har vurup harman savurma var ya. Ya arkadaş Amerika'da yaşayanlar, Amerika'ya gidenler falan bilir ya. Biz ben ne bileyim git bir kere gittim işte. Gittim de ulan bir kahve içiyorlar sanayi böyle. Kola içiyorlar sanayi böyle. Arkadaşım yani bu, bu dünya senin gibi bir ikinci Amerika'yı kaldıramaz yani. Yani sen mi diyorsun bin, bin milyarlık, bin milyar dolarlık bir e, ekonomi e, elde edecekmiş ülke.
Düşün yani heriflerin e, bir günde kullandığı enerji Türkiye altı ayda falan kullanıyor yani. Meksika sınırı acil durum bölgesi ilan edildi. İlk aşamada seksen sekiz bin kişi sınır dışı edilecek. Hadi bakalım. Evet, yer İstanbul A K P polisi. Taksici araçta uyuşturucu kullanan yolcuların şikayeti için polis aradı. Yalnız gelen polisler sarhoş çıktı. Değil mi? Evet, A K P savcısı, devletin savcısı, A K P polisi, devletin polisi. Adamlar böyle saçma sapan üç kişi sanki varlar yoklar. Kameradan uzaklaşıyorlar. Sarhoş. Ya polissin lan sen. Polis yani normalde sarhoş olup olmadığını birisinin polisin anlaması gerekiyor. Elindeki işte promil aletiyle neyse. <laughs> Lan polis geliyor sarhoş ya. Ya ülkede kime neyi, neyi güvenip emanet edebilirsin yani A K P sayesinde. Yani A K P'nin elinin uzandığı hiçbir şeye güvenip bir şeyi teslim edemezsin yani. Banka. Bankana paranı koy. Bugün bir şey olmaz, yarın bir şey olmaz. üç ay, beş ay, sekiz ay, on ay, on iki ay sonra ne olacağını bilemezsin yani. Her an her şey olabilir yani. Malına çökülebilir, canına kastedilebilir. Düşün yani. İmamının ne yaptığı, polisinin ne yaptığı, jandarmasının ne yaptığı. Bunları her gün haberlerde görüyoruz yani. <laughs> Gelen polisler sarhoş çıktı. Ne kadar güzel. Evet, İYİ Partili, C H P'li, Zafer Partili isimler Ümit Özdağ destek için kol kola adliyeye giriş yapıyor. <laughs> Neyse trenin son vagonundan yakalayalım demişler. Yani bugüne kadar e, destek olunması gereken hiçbir şey de yoktuk. Destek olmadık. Destek olmadığımız için yaptığımız aptallığın bedelini ödüyoruz ve şu anda etrafımızda destek yok. En azından Zafer Partisi olmuş, gidelim bir destek verelim filan demişler. Başka? Bunu yaptık. Dallama. Dallama ya. Herif Turizm Bakanı. Herif tüccar. Hepsi böyle bunların. Turizm Bakanı kendisine bir arazi seçiyor. Ee, orada işte çivi çakamazsın. Adam bir kararnameyle adam orası turizm alanı olarak açılıyor. Adam gidiyor oraya otel konduruyor filan. Sonra da turpun büyüğü heybede. Ya arkadaş böyle bir şey de yok yani. Ya tamam bir iş adamı olarak girersin bir siyasete bilmem ne olursun da. Lan oğlum otelin var Turizm Bakanı oluyorsun. Hastanen var Sağlık Bakanı oluyorsun. Okulun var Eğitim Bakanı oluyorsun Türkiye'de ya.
Dünyanın en fazla maaş alan lideri yıllık kazancıyla diğer liderlere açık ara fark atıyor. İşte dünyada maaşı olan en, en yüksek on lider arkadaşlar. Yok. Türkiye ümmetinin lideri ilk ona girememiş. Ümmetinin lideri ilk ona giremedi de yani listede resmi maaşlar göz önüne alındığında girememiş yani. Yani ama normalde dünyanın en zenginlerinden bir tanesi ümmetinin lideri. E tabi şimdi çaldıklarını, çırptıklarını saymıyorlar. Yani ümmetinin lideri bir hırsız olarak bu listelemeye katılsaydı bir numara olurdu tabii ki. Ama bir devlet başkanı olarak girdiği için işte iki yüz iki yüz elli bin lira kaç para maaşı varsa sanki böyle çok mütevazi bir adammış gibi resmi maaşları baz almışlar. Yoksa onların çaldıklarını, hırsızlıklarını falan baz alsalar yani ümmetinin lideri açık ara kimse giremez. O ikinci sıradaki falan silip süpürür. O listenin onun da kendisi alır yani ümmetinin lideri. Evet, TikTok ne olmuş bu? Ümit Özdağ'ın gözaltından ne mesaj yolladı? Antalya'da konuşan Özdağ, İstanbul'da soruşturma açıldı. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı hakaretin de içinde olduğu bazı suçlara elli dört bin soruşturma açıldı. <laughs> elli dört bin, bunlardan ben de varım muhtemelen. elli dört bin. Yani konuştu da yani her zaman konuştuğu gibi. Her zamankinden farklı bir konuşması yok Ümit Özdağ'ın. Ya demokratik olarak sorarsanız Ümit Özdağ'ın ben gibi bu adamların gözaltına alması saçma sapan bir şey. Ha, ama onların hal hareketiyle buna bir karşılık vermek gerekirse devletimizin yanındayız yani. Evet, bunu yaptık, bunu yaptık. Evet, bitti arkadaşlar. Sesli gazetemiz bitti. Bakalım e, haberlere yarına kadar ne olacak? Ölü sayısı artacak mı? Yine çok fazla bir şey beklemeyin oradan. Yine ölen öldüğüyle kalacak. Maalesef öyle. Maalesef öyle. A K P'liler tabii ki sorumlu değil bundan hiçbir zaman olduğu gibi. Ee, yazık. Yazık. Dünya hakikaten büyük bir yangın yeri olmaya doğru gidiyor. Sadece Türkiye'de değil. İşte Trump'ın gelişiyle falan onu da görüyoruz. Ee, yani tam böyle ümit edebileceğim bir hadise olduğunda yani üst üste gelen böyle bir kırıntı var, tamam mı? Tam o kırıntıyı alayım derken böyle üst üste hadiseler yaşanıyor ülkemizde, dünyada falan. <laughs> O, o kırıntıdan da vazgeçiyoruz. Lan kırıntı lan kırıntı en azından bir alalım bir ümit yani. Yok, o da yok yani. Hadi o zaman görüşürüz canım arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Yarın bakalım neler olacak.